Melike? Bizim ofise botanik bahçesi yapacak olan kişi sen miydin?
Botanik bahçesi? Burada. Cengiz Bey'in hayal gücü çok genişmiş.
Ama bütçesi çok dar değil mi? <laughs>
<laughs> Ya git en ucuz yeşillikleri topla getir dedi bana. <laughs>
Özlemişim seni. İyi gene muhabbetimiz eskisi gibi tatlı.
Allah arttırsın muhabbetinizi. Melike. <laughs> Vallahi paralel evren teorisi gibi kızsın. Aynı anda üç farklı yerde olabiliyorsun sen galiba. Nereye gidersem gideyim, ofis olsun, bağ bahçe olsun, hop karşımdasın.
Merhaba İlayda Hanım.
Aa, canım.
Ne haber İlayda'cığım? Hoş geldin.
Ne oldu? <laughs> Hazırlıksız yakalandın değil mi? Somurtkan şirin. Babanla toplantım var ama seninle 2 dakika bir şey konuşacağım.
Tabii tabii.
Ofisteki yoğun tempondan ayırmak istemezdim seni ama Fındık'la ilgili birkaç gün yardıma ihtiyacım var. Hatırladın mı Fındık'ı?
Ne demek hatırladım? Tabii ki hatırladım. Köpek işte.
<laughs> Yok, geçen hafta unutmuştum da hani takside. Ondan dedim. <laughs> Unutkan şirin seni. Ha?
Oo İlayda'cığım canım, hoş geldin. Bugün ofiste imzadan önce erken erken evde de görüşüyoruz. Ne mutlu tatlım benim.
Köpek olayı oldu Cengiz amca ya. Şu Ozan'a bir şey der misiniz? Bir köpeği paylaşamıyor benimle. <laughs>
Şimdi vallahi yani her beraberlikte böyle şeyler olur. Yani önemli olan yavruyu yıpratmamak. O daha küçük. İkinize de ihtiyacı var.
Oha ya. Ya oha baba ya 3 yıl önce boşanırken anneme benimle ilgili bunları demiştin. Sen aynı tiradı mı atıyorsun sürekli be?
Bu da annesinin kim olduğuna karar verse ne kadar iyi olacak. Doğuran mı anne, bakan mı anne? Çok kırılıyorum ama böyle şeyler. Çok özür dilerim.
Ah, şu an fark ettim. Ben çok derin bir psikolojik katmanda kendimi fındıkla özdeşleştiriyorum. O yüzden bu kadar etkilendim.
Ay Ozan. Ya. Bir dakika. Cengiz amca ben mi oluyorum bu durumda?
Kızım siz bizim gibi değilsiniz ki. Siz birbirinize aşık bir çiftsiniz. Ama illa paylaşacaksanız, yani bilmiyorum hafta ortasında köpek sende kalsın. Hafta sonunda Ozan bize getirir onu yani.
Tuvalet eğitimi alsın öyle gelsin.
Vallahi böyle olmaz.
Haklı kadın ama şimdi, haklı. Ozancığım, tatlım. Öyle hafta ortası, hafta sonu falan mı var? İstediğin zaman gel bize takıl.
Fındıkla mı? Yaşasın!
Benimle. <laughs> Geldiğinde köpeği de görürsün diyecektim de araya giremedim.
Zaten esas amaç seni görmek İlaydacığım. Köpek bahanesi. Ay, köpek deyince çok bozuluyor. Bu köpek
Ay problem değil. <laughs> Çok yakında üçümüz aynı evde olacağız.
Ah, bak işte bu. Bak ne kadar güzel bir noktaya değindi. Prenses bu kız, prenses.
Hatta diyorum ki önümüzdeki hafta düğün hazırlıklarına başlayalım. <laughs> Malum önümüz yaz. <laughs> Artık ne kaldı değil mi yaza şurada? Başlayalım biz hazırlıklara.
<laughs> Kızım. Kızım.
<laughs> Baya baya. <laughs> Vay be vallahi baya.
Ne oluyoruz? <laughs> Evet Cengiz amcacığım. Evet tamam pardon fındık eziliyor. Aa.
Fındık ezmesi.
Falan.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Oh be, artık siparişlerimiz askıda beklemekten kurtuldu. Canım kızım benim, canım kızım benim. Yani nice işlere hep beraber inşallah.
İnşallah Cengiz amcacığım. Yalnız size şeyi hatırlatayım. Sizin genel müdürün %5 primini siz ödeyeceksiniz. Zaten sözleşmede yazıyor.
Pardon?
Şimdi 7.750.000 TL'lik sipariş satıyorsunuz ya bize.
Evet, farkındayım. Onun sevinci içindeyim zaten.
Şimdi sizin şirketin genel müdür sözleşmesine göre 1 milyon TL'yi aşan siparişlerde %5 primi genel müdür alıyor. Ve o ödeme tamamen size ait. Hatta söyleyeyim size ne kadar oluyor. Hesapladı burada. 387.500 TL bakın.
Allah Allah. Böyle bir madde mi var ya?
<laughs> Ozan zamanından kaldıysa demek. Artık yeni genel müdürünüz kimse o alacak bu parayı. Yani hukuken alması gerekiyor.
Kolay gelsin. Böldük müdürüm. Bizim 2 dakikalık bir maruzatımız olacaktı.
Buyurun.
Canım bana bir tane taze sıkılmış portakal suyu çabuk.
İlayda?
Ah Berk! Tatlım benim, neredesin? Serseri, ay yoksun ortada. Sami amcayı görüp duruyorum, sen yoksun. Neredesin?
Dünyayı geziyordum.
Ay hadi be! Yakışır benim kuzuma. <laughs> Bana bak hazır buradasın. Sen ben Ozan bir yemeğe çıkıyoruz. Ozan nişanlı.
Ne diyorsun?
Evet.
Süper. Olur olur, güzel olur.
Sende var mı girlfriend olayları falan? Hı?
Yani öyle ciddi bir şey yok tabii ama...
Bir aday adayı var.
Ay hadi be. Ya çok güzel, onu da çağır. Dördümüz çıkalım yemeğe. Hasret gideririz. Önümüzdeki hafta ben ayarlayacağım, merak etme. Ha.
Tamam.
<laughs> Ay kızı çok merak ettim ya. Kim acaba? <laughs> Portakal suyu. Ha.
Alayım bir tane ben de.
Aa,
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi. Jet Sosyete.